Cartoon Network olarak iki bin on altı yılından bu yana çocuklarda akran zorbalığı farkındalığı yaratmak için zorba olma kanka ol diyoruz. Projemizin yedinci yılında Türkiye'de akran zorbalığında mevcut durumu anlamak için bir araştırma gerçekleştirdik. Araştırmaya katılan her üç ebeveynden ikisi çocuğunun akran zorbalığına uğradığını söyledi. Akran zorbalığına dur diyebilmek için çocuklara ulaşacak içerikler ve temas noktaları yaratmaya odaklandık. iki bin yirmi bir yılında olimpik sporcumuz Dilara Bozan'la arkadaşlık mesajlarımızı ilettik.
Sen de nazik ol, sen de şampiyon ol. Zorba olma, kanka ol!
iki bin yirmi iki yılında UNICEF Türkiye Ulusal İyi Niyet Elçisi Cedi Osman takım ruhu üzerinden arkadaşlığın önemine vurgu yaptı.
Sen de iyi bir arkadaş ol, sen de şampiyon ol. Zorba olma, kanka ol.
Müziğin ve sevilen çizgi filmimiz Kral Şakir'in gücünü buluşturarak ürettiğimiz rap şarkısı milyonlarca kez dinlendi.
Zorba olma kanka ol, herkesle iyi geçin.
Kral Şakir karakteri Fil Necati ise vlogunda çocuklara nasıl iyi arkadaş olabileceklerini anlattı. Çocukların sevdiği YouTuber'larla kibar olmanın ne kadar kolay olabileceğini gösterdiğimiz sosyal deney videosu yarım milyona yakın izlenme elde etti. Zorba Olma Kanka Ol atölyeleri düzenleyerek okullarda da yerimizi aldık. Gönüllü pedagoglarımızla çocuklar, eğitimciler ve ebeveynler için bilgilendirici videolar çektik. Ebeveynlere akran zorbalığı konusunda yalnız olmadıklarını göstermek için influencer annelerle bir araya geldik. Pedagoglarımızla sorularını yanıtladık. Projenin yedinci yılında yirmi beş basılı, yüz yetmiş beş online haberle toplam üç nokta altı milyon erişim sağladık. Cartoon Network olarak çocuklar için çocuklarla birlikte söylüyoruz.